Senin sırrın bu cihana sığar mı ya Resulallah? Sen olmazsan rahmet yere yar mı ya Resulallah? Sen olmazsan rahmet yere yar mı ya Resulallah? Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Şu günahkar ümmetine şefaat ya Resulallah. Şu günahkar ümmetine şefaat ya Resulallah. Gelmedi ki senin eşin, baştan yukarıda başın. Nur olmazsa ay güneşin, doğar mı ya Resulallah? Nur olmazsa ay güneşin, doğar mı ya Resulallah? Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah.
Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Şu günahkar ümmetine şefaat ya Resulallah. Şu günahkar ümmetine şefaat ya Resulallah. Seçkin kıldı ümmetini, görür hakkın rüyetini. Nur doğmazsa zulmetini, boğar mı ya Resulallah? Nur doğmazsa zulmetini, boğar mı ya Resulallah? Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Şu günahkar ümmetine şefaat ya Resulallah. Şu günahkar ümmetine şefaat ya Resulallah. Seyyid Ali'nin ahından geldi şahların şahından, gökün dünya metahından yığar mı ya Resulallah? Gökün dünya metahından yığar mı ya Resulallah? Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Şu günahkar ümmetine şefaat ya Resulallah. Şu günahkar ümmetine şefaat Ya Resulallah.
Allah razı olsun kardeşim. Gerçekten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tüm çalışmalarınızda maşallah hep Resul-i Ekrem'den bahsediliyor. Allah Resulü'nün nuru alem var edilmeden önce tam yetmiş sekiz bin yıl döndü değerli kardeşler. on iki perdede. İlk on iki bin yıl döndü. Sonra on bir bin yıl, sonra on bin yıl, sonra dokuz bin, sekiz bin, yedi bin aşağı doğru düştü. İlk nuru yarattı Allahu Teala. Daha hiçbir şey yoktu. Son demde on iki perdede de ayrı lisanlarla hep Allah'ı methu sena etti o nur. Ve alem o nurla var edildi. Gerçekten ilahi bana onu hatırlattı. Sığmaz ki Allah Resulü'nün sırrı bu alemde. Denizler mürekkep olsa, karalar kalem olsa yine seni ifade edemez ya Resulallah. Gerçekten de öyle. Çünkü Allah Azze ve Celle kendi isminin yanına ikinci birisini layık eylemedi ki. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.